Merhaba arkadaşlar. Geçen hafta kardeşim öndeki dişlerinden birinin sallandığını fark etmiş ve bana göstermişti. Bugün okuldan dönüşte kardeşimin elinde inci tanesi gibi minicik bir diş duruyordu. Meğer okulda meyvesini yerken dişi çıkmış. Kardeşim bu haliyle güldüğünde o kadar sevimli görünüyordu ki. Ben de süt dişlerimizin neden döküldüğünü araştırmaya başladım. Peki acaba süt dişlerimiz neden dökülür? Süt dişlerimiz bizim ilk dişlerimizdir. Süt dişlerinin oluşumu henüz biz anne karnındayken başlar ve zamanı geldiğinde de ağzımızda damağımızı biraz rahatsız ederek çıkar. Keskin, ince ve hassas bir yapısı vardır. Süt dişlerimiz ağzımızda çok uzun süre kalmasa da gelişimimiz için çok önemlidir. Yemekleri çiğnememize, sesleri düzgün çıkartıp konuşmayı öğrenmemize yardımcı olur. Ayrıca kalıcı dişlerin doğru konumda ve düzgün bir şekilde çıkmasında kılavuzluk eder. Normal bir insanda yirmi süt dişi bulunur. İlk süt dişlerimiz biz altı ila on iki aylıkken çıkmaya başlar ve üç yaşımıza kadar bu süreç devam eder. Öndeki kesici süt dişlerinin ömrü yaklaşık beş yıl, arkadaki öğütücü süt dişlerinin ömrü ise yaklaşık dokuz yıldır. Süt dişlerinin tamamı çıktıktan sonra bu dişlerin altında kalıcı dişlerimiz oluşmaya başlar. Süt dişleri çok dayanıklı değillerdir. Kökler oluştuktan yaklaşık üç yıl sonra tepe kısımlarından aşınmaya başlarlar. Belirli bir süre sonra da diş düşer ve yerine alttaki kalıcı dişler gelir. Süt dişleri çıktıktan birkaç yıl sonra düştükleri ve yerlerini kalıcı dişlere bıraktıkları için çok önemli olmadığı düşünülebilir. Tabii ki kalıcı dişlerin düzgün ve sağlıklı bir şekilde çıkabilmesi için süt dişlerimizin bakımına çok özen göstermemiz gerekir. Eğer dişlerimizi düzenli fırçalamayıp bir de bol şekerli yiyecekler tüketirsek dişlerimiz çürüyebilir. Bu çürükler hem kötü bir ağız kokusuna hem de dişlerimizin ağrımasına yol açarlar. Diş sağlığımız için mutlaka yatmadan önce ve gün içerisinde bir kere daha olmak üzere günde iki kere dişlerimizi fırçalamalı ve düzenli olarak diş doktoruna görünmeliyiz. Ve tabii ki bol bol süt içmeliyiz. Bu haftalık bu kadar. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.